Herkese merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle birlikte ülke geneli ortak sınav çözeceğiz. Sizler için kazanımlardan faydalanarak karşınıza çıkabilecek soruları getirdim. Kesinlikle çıkabilecek sorular var. Hazırsanız hemen başlayalım. Aşağıdaki metinde yer alan bazı kelimelerin anlamları verilmiştir. Bu kelimeleri metinden bularak uygun boşluğa yazınız. Kalemimizi aldık. Binlerce yıl öncesinden günümüze dek gelen Türkiye'de görülmeye değer antik kentler vardır. Pergamon, Afrodisyas, Efes, Hierapolis, Milet. Hepsinin farklı büyüsü var tabii. Mesela travertenlerin yanındaki Hierapolis'in antik tiyatrosu ve hamamı. İlk çağdaki uygarlıklarla ilgili olan demiş. Bize ilk çağdaki uygarlıkların olduğu cümleleri bulmamız gerekiyor aslında. Baktığımız zaman şu kısmı bizi daha çok ilgilendiriyor ve buradaki bu tanıma hitap eden sözcük ise antik kelimesidir. Bir şeyin insan üzerine bıraktığı kuvvetli etki. Bizi böyle daha çok cezbeden, farkındalık kazandıran, oraya böyle kitlenen bir kelime lazım. Bu kelime de büyü kelimesidir. Son tanımımız ise yıkanılacak yeri soruyor. Sizin de bildiğiniz gibi bu kelime de hamamdır. Bu tarz sorularda benzer kelimeler üzerinden devam etmelisiniz ve buna yakın kelimeleri paragrafta bulmalısınız. Bu şekilde ilerleyip en yakın olanı cevap olarak yazmanız gerekiyor. Puanlarımızı aldık. İkinci sorudan devam ediyoruz. Hikaye edici metin yazma sorusu. Aşağıda verilen yapı unsurlarının tamamını kullanarak olay akışına uygun serim, düğüm, çözüm bölümlerinden oluşan bir hikaye yazmamızı istiyor. Ve hikayemize de başlık ekleyeceğiz. Şimdi burada bizim bilmemiz gereken önemli bir şey var. Yazdığınız bu hikayeyi üç parçaya böleceksiniz. Birinci bölümümüz serim kısmı. Burası kısa oluyor genellikle. Diğer kısmımız ise düğüm kısmı. En uzun cümleler burada yer alıyor. En sonda artık sonuca doğru geliyoruz. Hikayemizi bitiriyoruz. Bu kısmımız da çözüm kısmı. Şimdi biz bunu yazarken nasıl yazacağız? Hemen farklı bir kalemimizi alalım. Serim kısmında çocuklar mesela burada neyi soruyor bize? Bertu ve arkadaşlarının müze gezisi. Bertu ve arkadaşlarının son zamanlarda sıkıldığını, artık bu hafta sonunda farklı bir şekilde geçirmek istediklerini, değişik bir şey yapmaya karar verdiklerini ve bu süreçten kısaca bahsedebilirsiniz. Bu kısmımız bizim giriş kısmımız olacaktır. Diğer bir kısmımız ise düğüm kısmında olayları burada yazmanız gerekiyor. Olayımız nedir? Bizim müze gezisi. Müze gezisine, hangi müzeye gitmeye karar verdiklerine, sonrasında burada karşılaştıkları müze rehberine, mesela bununla ilgili bir diyalog eklediğiniz kısım yine düğüm kısmıdır aslında.
Cumartesi günü buraya gittiklerini düğüm kısmında yazmanız gerekiyor. Hangi müzeye gittiğinizi sizin hayal gücünüze bıraktım burada. Çözümde ise artık nasıl bir gün geçirdiklerini, nelerle karşılaştıklarını, hoşlandığı ya da hoşlanmadığı şeyleri belki en son belirttiğiniz bir kısım burası olabilir. Ya da bir sonraki gezilerinin nereye gideceğini karar verdikleri kısım. Böyle bir en son hikayeyi bitiren kısım çözüm kısmında yer alması gerekiyor. Kısaca bir derleme yapıp en sonunda kapatıyorsunuz. Burası ise çözüm kısmı oluyor. Yani bizim giriş kısmımız, gelişme kısmımız ve sonuç kısmımız aslında. Şimdi de hikayemize bir başlık koyacağız. Mesela ne olabilir? Farklı bir hafta sonu olabilir. Ya da tarihi bir gezi olabilir. Tarihi bir hafta sonu gezisi olabilir. Sizler farklı yaratıcı fikirlerinizi başlık olarak ekleyebilirsiniz. Ben tarihi bir hafta sonu yazıyorum. Burası bizim başlığımız. Başlığımızı da ekliyoruz. Puanlarımızı alıyoruz. Üçüncü sayfaya geçiyoruz. Metindeki hikaye unsurlarını belirler. Hafta sonu hava o kadar güzeldi ki hızlıca piknik sepetini hazırlayıp çıktık. Piknik yapmak için yola koyulduk. Yemyeşil bir doğa, karşımızda gölet, güzel sesli kuşlar. Kuzenlerimiz ile voleybol oynadık, doğa yürüyüşü yaptık. Parçada yer alan hikaye unsurlarını yazınız. Kesinlikle her sınavda karşınıza çıkabilecek bir kısım burası. Her sınavda muhakkak hikaye unsurları çıkar. Buradaki yerimiz bizim neresidir? Yeşil tabiattır, gittiğimiz piknik alanıdır. Zamanımız ise hafta sonudur. Hafta sonu pikniğe gitmişler. Olayımız ise güzel havayı değerlendirmek için pikniğe gitmeleri, gittiği bu piknikte voleybol oynamaları, piknik yapmaları ve sonrasında doğa yürüyüşüyle bunu taçlandırmaları. Bunu yazmamız gerekiyor. Şahısımız ise yaptık demiş, koyulduk demiş, oynadık. Yani burada birinci çoğul kişiye dayalı bir anlatımımız vardır. Kuzenleri de eklediğimiz için şahıs kadrosunu bunlara dahil etmeliyiz. Evet, dördüncü sorumuza geçiyoruz. Metnin ana fikrini, ana duygusunu belirler. Çocukluğum, çocukluğum, gözümde tüten memleket. Artık bana sonsuz hasret, sonsuz keder çocukluğum. Yukarıda verilen şiirdeki ana duyguyu yazınız. Her zaman karşınıza ana duygu ve ana fikir soruları muhakkak çıkacaktır. Çünkü Türkçenin artık bunlar bel kemiği sorularındandır. Aslında zor bir soru değil. Çocukluğuna dair özlemden bahsetmiş, çocukluk yıllarına karşı bir hasret çektiğinden söz etmiş. Bu yüzden bunları yazabiliriz. Buradaki bizim ağır basan ana duygumuz özlemdir, hasrettir. Bu sorumuzdan gelen puanları cebimize attık. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Biraz daha artık farklı tarz sorular. Çekim eklerinin işlevlerini ayırt etme sorusu. Aşağıdaki cümlelerde yer alan larlar ekinin hangi anlamlarda kullanıldığını yazınız. Larlar eki bizim çokluk ekimizdir.
Çokluk ekleri de çekim eklerindendir. Karşınıza çokluk eki de çıkabilir. Yakın zamanda Tarık Beyler gelecek. Tarık Bey aslında tek bir kişi ama saygıdan dolayı lerler ekini eklemiş. Bu yüzden de buradaki kullanıldığı anlam saygı. Bu tarihi eser Selçuklular zamanına aitmiş. Selçuklular bir devlettir. Selçuklu Devleti. Topluluk anlamına gelen mesela İngilizler, Türkler, böyle şeyler diyorsak eğer lerler ekini yine eklememiz gerekiyor. Halamlar da tatile gidecekmiş. Burada ise halasının ailesinden söz etmiş, ailecek gideceklerini belirtmiş, aile anlamında kullanılmış. Bunu da yazdık ve altıncı sorumuzdan devam ediyoruz. Burada ise yazım kurallarıyla ilgili bir sorumuz var. Yazım kuralları her sınavda karşınıza çıkabilecek sorulardan. Aşağıdaki kuralları örnekleyen birer cümle yazınız diyor. Şimdi bu maddelerle ilgili birer cümle kurmamız gerekiyor. Bizim yazma yeteneğimizle alakalı bir soru aslında. Farklı maddelerde çıkabilir. Bunlar ise T D K'nin maddelerinden. Kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar diyor. Mesela beyi kullanırsak, hanımı kullanırsak ya da mesleklerle ilgili ünvanlar kullanırsak, rütbe ile ilgili şeyler söylüyorsak bunları büyük harfle yazmamız gerekiyor. Sizler için vereceğim cümlede ne olabilir? Mesela Aylin Hanım konferans salonunda konuşma yapacakmış diyebiliriz. T D K diğer maddesinde demiş ki bizlere saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt ve benzeri yapı adlarının bütün kelimeleri büyük harfle başlar. Eğer Dolmabahçe Sarayı, Topkapı Sarayı, Alay Köşkü gibi örnekleri veriyorsak hepsinin büyük harfle başlamasını istiyor ve diğerlerine tabii ki. Şimdi ise aklıma gelen ilk örnek Beylerbeyi Sarayı oldu. Bir cümle yazalım. Hafta sonu gezi grubumuz ile Beylerbeyi Sarayı'na gittik. Evet, B'miz büyük, S'miz büyük. Karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiyi belirten sözlerden sonra iki nokta koymamızı istemiş. Bu maddemizi de uyguluyoruz. Berk Bey konuşmuş, iki noktamızı koyduk buraya. Bilim şenliğine katılmak ister misin diye soruyor. Konuşan kişiden sonra iki noktamızı koymayı unutmuyoruz. Şimdi ise son sorumuza geldik. Öznel ve nesnel yaklaşımlar her sınavda çıkar. Bu yüzden çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Aşağıdaki metinde numaralanmış cümleleri öznellik ve nesnellik açısından değerlendiriniz. Efes kentinin kuruluşu milattan önce altı bin yıllarına kadar uzanmaktadır. Burada bize sayısal veriler vermiş. Kendinden bir şey eklememiş. Bu yüzden bunlar nesnel anlamlar olarak geçer. Devam ettik. Doğu ile Batı arasında olan Efes bir liman kentiydi. Bize bunun tarihte nasıl bir kent olduğunu söylüyor, nasıl bir şehir olduğunu verdiği için ve yine bir yorum eklemediği için, herkesin kabul ettiği bir gerçek olduğu için bu bilgi, bu yüzden de bu cümlemizde nesnel anlamdır.
Üçüncü cümlemiz, yalnızca fotoğraflarına bakınca bile etkileniyor insan. Etkilenmesi kişiden kişiye değişen bir şeydir. Herkes etkilenmeyebilir, herkes sevmek zorunda değil. Bu yüzden de burada kişiden kişiye değiştiği için öznel bir anlam ifade etmiş oluyor. Öznel anlamımızı yazıyoruz. Eğer sayısal verilerle destekleniyorsa, herkesin kabul ettiği gerçeklerse bunlar nesnel anlamlar oluyor. Ama yoruma açıksa, herkes bunu kabul etmiyorsa, kişiden kişiye değişen gerçeklerse bunlar da öznel anlamlar oluyor. Bu sınavı tekrarlamanızı istiyorum. Karşınıza bu sorular gelecektir. Çok benzerleri çıkacaktır. Kendinize iyi bakın. Sınavınızda başarılar dilerim.